Dur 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 yavrum, nereye bakayım?
Tam üç kardeş dursun.
Şu şeyi, bu benim domatesim.
Bir dakika baban daha bir şey yapmayın diyor.
Henüz domatesleri daha henüz kızarmadı.
Sivrisinek elime konuştu.
Tek tek domatesleri var. Evet, 3 tane, 3 dal.
Şuraya sıcak.
Şurada pezüklerimiz. Geçen dolu yağdı. Zavallı pezüklerim gördüğünüz gibi hep deldi yapraklarını.
Öyle ya öyle.
Yağmur, fırtına, dolu derken artık toplanma zamanı.
Ay inşallah söylüyor.
Şimdi bu bizim Ayşenur, Burak Hanım. Burak Hanım diyorum, pardon, özür dilerim. <laughs> Burak, neredesin Burak?
Bu da bizim hıyarımız.
Burak. Dur dur, bunlar şimdi törenle.
Bir dakika.
Törenle ilk, yavaş dur bakayım.
Hıyar.
Törenle ilk salatalığımızı.
2, 1.
Yavrum dur, göremiyoruz. Salatalığı göstermedim ki ben size.
Salatalık burada. Kopacak şimdi.
Dur dur dur, o şeyini koparıyorsunuz yavrum.
Aha da koptu.
Koptu.
<laughs> Neyse olsun.
Evet, ilk bahçemizde yetişen salatalığımız. Şimdi biraz sonra kahvaltıda onu afiyetle yiyeceğiz.
Ay ay
Bu bizim
Maceracı gibi
hıyar.
bahçemizin ürünü.
konuşuyorsun.
Aa, bak pislenmiş mi?
Ayla Hanım, evet, salatalık ellerinden öper.
Bakayım Hüseyin. Ay ne kadar büyük.
Kahvaltıya doğranmayı bekler.
Maşallah ne güzel oldu bu da ya.
Evet.
Biz de onu yemeyi bekleriz.
Burası da bizim dediğim gibi arka bahçemiz.
Bir tane daha salatalık var orada.
Ha, oradaki çok büyümemişti.
Öbürüne de bakalım mı? Öbürü de biraz büyük.
Ben dün baktım.
Öyle mi?
Evet. Şimdi şurada benim marullarım vardı. Burak Efendi senin arkandan doğru gidince şurada marulların zavallı dolu
O senin
Güzel
marullarım da perişan etti. Artık gariplerim hep yerlerde sürünüyor.
Bak şey de göster.
Ezilmiş vaziyette.
Anne.
Zavallı marullarım.
Nanenin üstüne kuş kaka yapmış.
Efendim.
Nanenin üstüne kaka yapmış kuş.
Olsun kızım. Allah Allah. Ne olacak? Orada durursa tabii ki bahçede yapacak. Kuşcağız ne yapsın?
Olmuş. Kuş ya şuraya yapabilir, şuraya yapabilir.
Evet.
Evet, çimenler de kesilmemiş. Ha, şunları göster baba, şunlar çiçekleri göster oradaki.
Çiçek mi? O yavrum kızım, o yabani çiçek. Çok önemli değil.
Onlar çok önemliler.
Benim peziklerim daha önemli kızım bak.
Hayır, onlar domatesi gösterdin mi?
Peziklerimiz daha önemli. Şimdi oradan pezik kavurması yapmak lazım. Evet. Şimdi gidiyoruz öbür taraftaki domateslerimize. Mandalina ağacımız da sarmış. Efendim. Ona yakın vardı o yer. Onun 3'te 2'si kadar oldu.
Hayır. Gel bak ölçelim.
Hani bakayım.
Anne hayır. Ama o daha da kalın. Bak.
He, dursun o, biraz daha dursun o zaman. O bir şeyde.
Evet, o daha kalın.
Yerini alırız.
Bakayım. Evet. Bırak sen o canlı olan dursun orada.
Çok şey yapıyor ama.
Evet. Ne?
Ağır ya baksana.
O yukarıdan şey yapıyor. O aslında normalde daha.
Mandalinaları yamaca bakalım.
Yerini alırız onu.
Evet, mandalinalarımız da mandalina olacaklar.
En büyük mandalina orada.
Şurada küçük küçük yeşil yeşil zaten.
En büyük mandalina orada.
Mandalinalarımız.
O da çok yeşil.
Şurada küçük
Nasıl yeşil?
mandalinalar.
Ben orada
Derken oradaki salatalıklarda var mı bir şey?
Bakıyorum ama küçük küçük var.
Hı? Küçük mü var? Küçük varsa demek ki olacaktır demektir.
Var var.
Yani her şeyden çok çiçek var. Çiçeğe kadar olsa zaten dünya...
Geçen gün arı da gördüm ben burada, arı var.
He. Şimdi maydanozlarımız. Bunlar bizim maydanozlar. Şöyle bundan topluyoruz. Toplamadan önce tabii bunları Ayla Hanım.
Biraz toplayayım şimdi de.
Yok, şu an biraz salataya doğramak için al bunu. Misafirin gelirse onlara da ver. Ablalara, teyzelere, yengelere. Aferin. Ağacın dibinde yavrum. Hüseyin. Bu maydanoz şey yaparsınız. Şu etrafındaki otları kesmeniz lazım.
Geliyor.
Bu da benim öbür taraftaki esas salatalık bahçem. Geçen bunlara ip bağladım ki ipe sarılsınlar diye. Bunlar da epeyce oldular. Ama çiçek çok, salatalık yok. Niye öyle oldu? Tek tük oluyor.
Görünmüyor.
Çiçekten geçilmiyor tabi.
Babam.
Efendim bu diğer pezük bahçem.
Babacık o da açtı onu. Ölçüymüş sesi.
Burası diğer ikinci pezük bahçemiz.
Ay anne lahanalar büyümüş.
Bol bol pezik kavurması.
Anne lahanalar kocaman olmuş.
Şurası ise lahanalık. Burası lahanalık. Lahanalarımızda gördüğünüz gibi hep dolu, yapraklarını delik deşik etti. Geçen dolu yağdı. Hep deldi yapraklarını. Zaten çok olası yoktu. Neyse, hayırlısı. Görüşmek üzere.